Çocuklar. Ne var baba? Yatağımda uyuyordu, kafama binmiş, şimdi yiyeyim. Şimdi yiyeyim tepemde. Yok pardon, şimdi yiyeyim tepemde olamaz. Çünkü benim tepemde şimdi yiyeyim değil, Oreo var. Oreo bırak peşimi kardeşim. <laughs> Neyse. Düşmüyor bu şey benim kafamdan. Lora, Lora'yı özledim. Baba ya ne arıyorsun? Ben de annem ve hayamı özledim. Ama ben ağlıyor muyum? Neden ağlamıyorum? Çünkü ben cesur bir kızım. Hayır hayır ağlama. Delirtme beni. Ağlama dedim. Baba bizi delirtiyorsun böyle ağlayarak. Ağlama. Arkadaşlar bir sakin mi olsak acaba? Sen karışma oraya. Sen karışma. Beni deli etti. Babam. Ya Allah'ım ya Rabbim, ne yapıyorsun? Ya Allah Allah. Ay ay ya. Bir şaşlar gittiler. Beni de götürmediler. Neyse. Tamam ya Rabbim. Belki biz de özlüyoruz. Biz de özlemiyoruz sanıyorsun sen. Biz de özlüyoruz ama biz öyle her şeye ağlayan çocuklardan değiliz. Sen bizi ne sanıyorsun baba? Biz öyle her şeye ağlamayız. Aferin, bravo. Lora. Tamam. Sen de Allah Allah ağlama. E git ağlama dedik. Ay ben de çok özledim ya onları. Keşke gelseler artık. Ne kadar sürecek bu tatil ya? Allah Allah. Bir bellemişler tatilde tatil gittiler dönmüyorlar da. Ay arayacağım ben artık. Aa açmıyorlar. Ay tabii tatilde eğlenirlerken niye açsınlar ki? Ay ama sen de şuş. Ay Lucia. Öldüm. Çok mutsuzum.
Lora. Niye ağlıyorsun anlamadım ki. Bir dakika. Bir dakika. Burası da neresi? Nereye geldik biz böyle? Ne bileyim ben. <laughs> Kameram nerede? Kameramı verin. Kameram. Bak bu kamera olur. Bak ver bir kameramı. Hepinize merhabalar Akasyalarım. Öldük diye başlayabilirsin. Kamera falan değil o. Neredeyiz biz böyle onu da anlamadım ki onu ben. Tacımı buldum. Tacım burada. Bu da kameram. Kameram çekiyormuş ki zaten. Nasıl çekiyor ya? Bilmiyorum ama çekiyor yani kameram. Ama yani biz şu anda ne oldu? Öldük mü kaldık mı? Ne oldu? Neredeyiz biz? Onu da söyleyin bari. Hayır ya, indirim fırsatları gitti. Lucia gerçekten, gerçekten şu anda tek düşündüğün şey indirim fırsatları mı? Evet. <laughs> Lucia sus, ağlama ya. Sinirlendirme beni Lucia. İndirim fırsatları. Neredeyim ben? Cennette miyim yoksa cehennemde miyim? İşte ne cenneti ne cehennemi. Ölmedik biz. Silahla vurdular bizi ama nereye geldik bilmiyorum. Kapkaranlık bir yerdeyiz şu anda. Neredeyiz biz? Biri bir şey söylesin ya Allah'ım, neredeyiz biz ya? İndirim fırsatlarısız yaşayamam. Ölmek istiyorum. Lucia neredesin Lucia? Lucia. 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 Neredesin? <laughs> Buradayım. Burada olsam ne olacak Lora? Lucia artık abartmıyor musun biraz? Hayır, indirim fırsatları çok değerli ve çok önemli bir şey. Ve sen bunu anlamıyorsun. Ölmüşüz şurada. Sen de ben niye geldim ki buraya? Yani zorla getirdiler ama tatile çıkıyorduk seninle. Uf, tatile de bile çıkılmazmış ki seninle.
Of of. Ben dayanamıyorum. Dayanma. Ne yapacağız? Şimdi bak. Aç şunu da, bu ne ya? Tutuyorum ben profesörü. Tutuyorum ben profesörü. Sen güvenlik kameralarını ayarla. Hayır, ben de bunu söyleyecektim. Ben artık profesörden yanayım. Ne demek istiyorsun sen? Yani onları orada mı bırakacağız? Ne diyorsun sen? Nasıl insanlarsınız siz ya? Gerçi biriniz insan değil ama. Delirtmeyin beni. Bakın Diamond Hanım. Profesör haklı. Onları orada bırakmalıyız. Yoksa bizi rezil ederler millete. Evet. Bana katılan birisi olduğu için gel sana ödül vereyim. Bak. Bu donatları yiyebilirsin. Ama profesör, o donatlar işlenmiş donatlar. O kadar da tecrübemiz var herhalde. Verin şu donat kutusunu. Evet profesör, ne yapacaksınız? Şimdi bu donatı şu suya tutacaksın ve bunun üstüne dökeceksin. Evet profesör. Şimdi onun işlenmişliği geçiyor. Bu da yedekte kalsın diye yiyebilirsin şimdi. Ben de biraz çay içeceğim. Profesör. Bakın. Siz beni delirtiyorsunuz yavaştan. Delirtmeyin profesör beni. Ulaşacağım onlara. Ulaşacağım. Bak. Dediysem ulaşacağım, dediysem ulaşacağım. Ulaşırım ben öyle kolay kolay. Engelleyemezsiniz beni. Profesör, size gününüzü göstereceğim. Çık çık çık. Açın kapıyı. Ne oldu ya? Allah Allah. Bir de saldırıcı mı çağırdın bunun üstüne? Allah Allah ya. Beni delirtme. Elime de bir şey almalıyım. En doğrusu bu. Ya çok tatlısın. Ay burada. Aa, Aa, korkuyorum. Neyse ama korkmuyorum. Elime bir şey almam lazım. Ne alabilirim? Burada kedi maması, fare var. Burada hiçbir şey yok. Bugün yok. Burada da yok. Burada da yok. Burada, aha tava. Tava iyi işte. Tava alacağım elime. Tavayla vuracağım kafalarına. İyi iş çıkardım. Şimdi o akrepten bir daha geçmem gerekiyor. Akrebin de kafasına kafasına vurursam ama hayvanları öldüremem ben, ama çok korkunç. Kurtar beni. Ay sağ ol ya. Çok tatlısın. Çok tatlısın. Çok sağ ol. Ay. Neyse. Kurtaracağım şimdi. Lucia'lar buradaymış. Lucia'yı ve Lora'yı kurtaracağım. Ben bir kahramanım. Aa, ne yapıyorum ben sandalyeye? Çık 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 çık. Araştırmalarıma göre bulacağım. Onu bulamayacaksınız. Ben de azıcık donat yemeyi hak ettim ama değil mi? İşlenmiş suyuna birazcık karıştıralım bakalım. Tamam. İşlenmiş suyumuz gayet güzel oldu. Heh, ulaşıyorum. Yaşasın, oluyor oluyor oluyor. Çok az bir şey kaldı. O ses sistemini eklediğim zaman onları duyabileceğim. Çık çık çık. Sağ ol ya. Sayende çayımı rahat bir şekilde içebileceğim. Hayır. Onları kurtaracağım. Şuradaki şeyi bir açabilsem. Çık. Aa. Kimsiniz? Sizi bir yerden ben çıkarı... <gasps> Siz Toca Life sizsiniz değil mi? Ay tanışmak istiyorum. Sizin hayranınızım. Tanışabilir miyiz? Tanışalım ne olur ne olur ne olur. Ciddi ciddi kılıklıdan çılgın kılıklıya geçen kadın. Delirtmeyin beni. Çabuk.
Lora ve Lucia'nın yerini söyleyin bana. Onların durumunu biz de bilmiyoruz. Suzi Hanım. Söyleyin dedim size. Yoksa kafanıza bununla vururum. Bakın ben onları geri getirmeye çalışıyorum ama bu ikisi var ya, bu ikisi. Yalancı. Bakın çıldırtmayın beni, çabuk anlatın. Bu yalan söylüyor. Hayır, ben doğruyu söylüyorum. Bakın gerçekten bana inanın. Bu ikisi onları orada bırakmaya çalışıyor. Yani bir şey oldu. Her şeyi biliyorum. Lora'nın kanalından izledim. Ve de onlar bir yere gittiler. Peki benim geri getirmeye çalıştığımı neden anlamadınız? Anlamadım mı? Delirtmeyin beni. Çabuk yerini söyleyin. Bilmiyoruz. O en son vurulduktan sonra bir yere gittiler. Sanırım dünya ile uzayın arasındaki boşluktalar yani. Kara delik boşluğu deniliyor adına. Kara delik boşluğu mu? Bakın bu profesör ve de şunu engellerseniz eğer ben işi halledebilirim. Size güvenemem ben. Ben size asla güvenemem. Size asla güvenemem. Bakın. İn çabuk, vururum kafana. İki tane. Şimdi görürsünüz siz gününüzü. Çık çık çık. Aa! Bu bayıldı. Sıra geldi bunda. Bu da bayılacak. Hayır. Hayır.